Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CatSimülatör oynuyorum. Evet, başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kediler bende var. Arkadaşlar şunlar paralı. Arkadaşlar çok fazla yer açtım. Mesela ben beyazı seçiyorum arkadaşlar. Beyaz hem çok hızlı hem çok küçük hem çok tatlı hem çok iyi zıplıyor arkadaşlar diğerlerine göre. Arkadaşlar birinci evde başlayacağım arkadaşlar. Birinci evi ilk önce yok edeceğim. Sonra tüm her yeri yok edeceğim. Birinci evin bahçesinde yok edeceğim arkadaşlar. Tüm her yeri yok edeceğim arkadaşlar. Marketi falan açamadım çünkü onlar 100 elmas arkadaşlar. Ben tüm elmasımı harcamışım ki arkadaşlar. Ama bayağı bir yer açtım yine de. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Tamam, buraya geç. Arkadaşlar başta şunlarla başlayacağız. Her zaman başta bunlarla başlarsınız. Neyse, siz neyle başlamak istiyorsunuz bunlarla başlayın. Ama ben bunlarla başlamayı tercih ederim. Herkesin bunlarla başlamasını. Arkadaşlar şöyle perdeye tırmanabiliyorsunuz. Arkadaşlar şurada para var, onu alacağım. Arkadaşlar para toplamak isteyenler toplasın çünkü paralara şey filan var. Arkadaşlar mesela 4000 paraya. Arkadaşlar ilk önce sırada şunu öne atacağım. Öne öne öne. Öne git sen. Tamam, senin önünde bir işin çok var arkadaşlar. Sonra buraları yiyeceğim arkadaşlar. Buraları tamam, buraları buraları. Arkadaşlar sonra alın alın siz de alın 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 alın. Alın siz de cezanızı yiyin. Arkadaşlar her şey cezasını alıyor. Arkadaşlar üstünden atlayacağım. Neyse olmadı. <clears throat> Arkadaşlar tuvaletten biraz yaramazlık yapalım değil mi yani? Hiç yapmıyoruz. Arkadaşlar açalım şurayı. Arkadaşlar normalde ikinci evin bahçesi de bende, orada gerçek bir havuz var. Arkadaşlar bakın çok iyi gidiyor. Gördüğünüz gibi. Parkur. Yere düşen kaybeder. Ve arkadaşlar yere düşmeyeceğim. Şimdilik parkur oyun. Ben nasıl çıkacağım buradan? Öldüm. Tamam, birinci level bitti. Tamam, birinci öldürüş bitti. Yani birinci evi yok ediş. Birinci tarafı bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci tarafındayız sırada. Allah sana. Arkadaşlar çerçeveleri devrilmiyor. Onları da devirmek isterdim. Çünkü evi yok etmek için çerçeve devirmek kesinlikle var. Arkadaşlar yastıkları yerinde bırakacağım mı? Arkadaşlar bir evi yok etmeye çalışıyorsanız yastıkları hayatta yerinizde bırakmayın. Çünkü ev yok olmuş olmaz. Yastıklar yerinde ev mi olur hatta? Arkadaşlar evi perişan edeceğiz. Ama geri geldiğinizde her şey değişiyor ve tüm emeğinizin boşa gittiğini Neyse biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bazı bilmeyenler de vardır. Baştan söyleyeyim. Hemen üzülmeyin öyle yani. Tüm emeğim boşa gitti diye. Hemen sinirlenmeyin. Şimdi siniriniz geçsin. Şimdi sinirlenmek isteyenler sinirlensin. Arkadaşlar uykuya girince aşağıda gördüğünüz gibi 6 6 6 6 6 falan yazıyor. Sonra şu şeylerden kazanıyoruz arkadaşlar. Ayakkabıları da yerinde bırakmayacağım. Ayakkabıları da at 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 at. Arkadaşlar sonra bahçeyi yok edeceğim. Arkadaşlar yemeğimi de yiyeceğim. Mesela bakın kadın gitti. Arkadaşlar tüm yemekleri yiyorum. Arkadaşlar şimdi buzdolabını açalım ve buzdolabındaki her şeyi yere yakalım. Ve şimdi koş koş koş. Buzdolabının üstündeki topu aldım. Ve tam şunları da at. Kod kitabı. Arkadaşlar ikinci evin birinci şeyinde GTA 5 var. Kesin ona bakın. GTA 5'i devirmeyi unutmayın. GTA 5'i devirmek istemeyenler devirmesin yani. İstediğinizi yapın ama ben devirmenizi tavsiye ederim. Neden devirmemi söylediğinizi soruyorsunuz. Arkadaşlar. Şimdi tamam. Arkadaşlar bir çıkış oldu. O yüzden geri gidiyorum arkadaşlar. Geri girdim ve devir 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 devir. Arkadaşlar şunları da devireceksiniz. Ne oldu? Devrilmiyor. Arkadaşlar bu sandalyenin çok bug'ı var. Neyse kapat. Arkadaşlar burayı da öldüreceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar basketbolla şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar basketbol topu zıplıyor, onu da atmanız lazım. Arkadaşlar kitapları da devirmemiz lazım. Arkadaşlar şunu da devirmek istiyorum. Şunu da eksiksiz. Aa, devirdim. Şunun yanından geç. Gel buraya. Bakın kızdığında böyle öksürüyor. Öksürmesi yetmez. Bakın hala öksürüyor. Arkadaşlar şurayı da açacağım. Get out. Aa, bir sürü yastık varmış. Tam devirmelik. Hepiniz devirmeliksiniz.
Bir yastık daha kaldı. Devril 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 devril. Devril devril. Devrilmiyor. Devril devril. Hayır hayır devril devril devril. Sen devrilmeden olmaz. Ne oluyor ya? Arkadaşlar gözüm bu şeyde kaldı. Hop. Lan. Hah. Lan devrildi. Ah tamam tamam tamam. İyi de ben şunu bırakmışım burada. Sen de devril. Tamam sen de devril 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 devril. Devril. Arkadaşlar kitap devirme bug'ını buldum. Arkadaşlar kitabı rafa alttan vurduğunuzda da kitap devriliyor. Ya hadi. Bookworm Kitchen. Kitten. Bookworm Kitten. Arkadaşlar şurada da bir altın kalmış. Onu da alayım. Al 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 al. Al al al. Tamam arkadaşlar bayağı bir altınım oldu. 3000 olacak. 4000 olunca da yeni kedi alacağım. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Şuranın perişanlığına bakın. Şuranın perişan haline bakın. Mutfak çok fazla perişan değil. Çünkü sandalyeleri çok devirmemişim. Perişanlığa bakın. Artık perişan oldu ama şu sandalyeyi devirirsem %100 perişan olacak ve şu %100 perişanlığa bakın. Şu kedinin bozukluğuna bakın. Şu kedinin, vallahi ben sahip olsam bu kediye öldürürdüm. Aslında hayvan sevgim var ama böyle kedinin benim başıma bir bela açacağını herkes biliyor. Ha? Arkadaşlar mesela bazen adam da bayıltabiliyorsunuz. Bir kere adam bayıltıyorsunuz. İşte orada sabırları taşıyor. Kapat. Arkadaşlar bazen online'lerde yapacağım bakın. Wow. Ve arkadaşlar havada vuracağım adamı. Bakın hala öksürüyor. Ya adam bu havada bug'lı pencerede ne arıyor acaba? Ne bakıyor acaba? Neye bakıyor? Ne keyif alıyor? Bir kitap bile bırakmayacağız. At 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 at. Devir devir devir. Devir devir devir. Davay davay. Lan. Hah tamam tamam tamam. Arkadaşlar tamam bu ev perişan oldu. Ayakkabıları dağıt, ayakkabıları dağıt. Ayakkabıları dağıt, ayakkabıları dağıt, ayakkabıları dağıt. Yaha yaha. Siz de yürüyün gidin.
Tuvalet. Tuvalet problem mi? Bana ne tuvalette problem varsa? Bana ne? What's that? Ve çamaşır makinesini de halledelim. Tamam arkadaşlar, bugünlük.